üç dört beş Yayınları Sıfırdan Başla serisine işlem önceliğiyle ikinci videoyla devam ediyoruz. İşlem önceliğinin ne olduğunu öğrenmiştik. Önce parantez içi, sonra çarpma bölme, daha sonra toplama ve çıkarma yapılıyordu. Şimdi bununla alakalı bakalım, solda köşe notlarımız var. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Not. Uzun görünen sorularda dikkat edilmesi gereken şey işlem sırasını doğru yapmaktır diyor. Evet, haklı. Hemen sorulara geçiyorum. Bakın uzun görünen bir soru. Şimdi önce parantez içi, tabii burayı yapacağız. E buranın içinde de bir parantez var. Buranın içinde de bir parantez var. Ben önce şurayı yapacağım. Ama artık biraz hızlanalım. altı artı üç dokuz yapar. dokuzda da onu çarparım. Şuraya direkt doksan yazarım ben. Şöyle diyorum ki iki çarpı köşeli parantez yedi eksi doksan eksi on sekiz. Artık işim kolaylaştı. Şurada bir toplama işlemi yapacağım. Eksi doksan ile eksi on sekiz eksi yüz sekiz yapar. Tabii iki çarpı parantez. yüz sekizden yediyi çıkardık. Kaç çıktı? yüz bir. Ama eksi yüz bir çünkü büyüğün sözü geçer. Bir de çarpı burada ikimiz var. Cevap eksi iki yüz iki. Isındırma köşesi yeni nesil bir soru. Şöyle şıkları da gösterelim. Arkadaşlar çözmeye çalışsın. Şimdi soruyu yaklaştırıyorum. Yükseklik değerleri verilen yeterli genişlikteki kapaksız özdeş cam silindirler ve özdeş küpler aşağıdaki gibi küpler silindirlerin içinde olacak şekilde aynı zeminde üst üste dizilmiş. Tamam. Şöyle diyor. Hatta şöyle yapalım, soru tam gözüksün. Silindirlerin ve küplerin yükseklikleri iki yüz kırk santim yükseklikte eşitlendiğinde dizme işlemi sonlandırılıyor. Buna göre oluşan şekildeki küp sayısı silindir sayısından kaç adet fazladır? Tamam. Şimdi iki yüz kırk santim, her otuz santimde bir, bir silindir konuluyor buraya. O zaman iki yüz kırk bölü otuzdan sıfırlar gitti. sekiz tane silindir var bu işlemde. E sekiz santim uzunluğunda da küpler var. O zaman iki yüz kırk bölü sekizden ikiye böldüm. yüz yirmi bölü dört, yüz yirmiyi de dörde bölersem otuz tane de küp varmış. Silindir sayısında kaç adet fazladır diyor. E, otuz tane küp sekiz tane silindirden kaç adet fazladır? otuz eksi sekizden yirmi iki adet fazladır. Şimdi geldik sağdaki sorulara, şöyle yakınlaştırıyorum. Şimdi önce şu parantez var komple. E, parantezin içinde bu parantez var. Parantezin içinde tekrardan şu büyük parantez var. Burada da işlem önceliği var. on iki eksi altı.
Uzun uzun yazıyorum hata yapmamak için. on iki eksi altı, on iki pozitif sayı, eksi altı negatif. O zaman on iki bölü eksi altıdan eksi iki geldi. Artı dört. Parantezi kapadım. Eksi iki köşeli parantez. Eksi yirmi. Bir köşeli parantez çarpı iki. Şimdi şöyle soruya baktığımda ilk nereye yapmam lazım? Tamam, bu parantez var. Hatta şöyle lazer kalemle gösterelim. Onun içinde de neresi var? Hatta bu yanlış oldu. Ee, şöyle bir tane daha yaparsak doğru olur. E şimdi de bura var. E buranın içinde de burası var. Aslında burada artık toplama çıkarma işlemi var. Hepsini yan yana yaz. on, eksi iki daha sekiz, dört daha on iki, iki çıkar. Kaç yaptı? on. Yani on eksi yirmi çarpı ikiden on eksi yirmi de eksi ondur. Çarpı ikiden eksi yirmiyi bulurum. Şimdi bakıyorum önce şura var. Hatta şurası bağımsız. Bakın burayı yapabilirsiniz. Şu parantez var. Bu parantez için bu parantez var. Önce şurayı yapacağız. Ama arada da şurayı ben işlemden çıkarıyorum. Çünkü orası bağımsız. üç kere dört on iki. Eksi dedim, parantezi açtım. iki kere beş on. Uzun uzun yazıyorum. Bölü üç. Eksi on sekiz. Eksi burası da bağımsız. Burayı da yaptım. Şimdi on eksi yedi üç yapar. üç bölü üçten de bir gelir. Bir de burada eksi var. on iki eksi bir eksi on sekiz. Parantez eksi on beş. Artık toplama çıkarma işlemi kaldı. Bütün parantezleri kaldırıyorum. Bütün işlemi yapıyorum. on iki eksi bir on bir yaptı. on bir eksi on sekiz eksi yedi yaptı. Eksi yedi eksi on beş daha eksi yirmi iki yaptı. Hocam buraları çok hızlı yapıyorsunuz. Yani buraları hızlı yapıyorum ama diğer videoları izlersen o açığı kapatırsın. Eğer ki ilk bu videoyla başladıysan evet biraz hızlı. O zaman ilk videolara dön ve o işlemleri tekrarla ya da yeniden bak. Ya da yani yeniden bak derken tekrarlayla aynı. İlk defa bak yani. Buralar artık hızlanma yerimiz bizim. Şimdi şöyle bir parantezim var. Aslında bakın şurası da bağımsız. Hemen burayı da yapabilirsin. on dört bölü yediden iki. Şu parantez için konuşuyorum. Önce burayı yapacağım. Buranın içinde de şurayı bir de altı bölü iki. O zaman hepsini aynen yazıyorum. Hatta şurası da bağımsız. on altı bölü dörtten orası dört çıkar. Artı parantezimi açtım. iki çarpı altı bölü ikiden üç geldi. üç ile topladım beş. üç çıkardım iki. Hatta şu parantezi artık yazmaya gerek yok. Eksi üç artı yirmi. Eksi on dört bölü yediden de orası iki çıktı. Şimdi şurayı yapacağım. dört artı iki çarpı iki dört. üç çıkardım bir. Artı yirmi. Eksi iki. Artık toplama çıkarma. dört ile biri topladım beş. yirmi ile topladım yirmi beş. yirmi beş eksi ikiden de cevabı yirmi üç buldum.
Şimdi şöyle bakalım. Öğretici örnek diyor. Tamam, bunlardan yapıyoruz zaten. Farklı bir şey demiş mi dememiş. Burada artık bölmeli işlemler var. Şöyle altıncı soruyla devam ediyorum. Şimdi soruya başladığımda ilk adımda hemen şunu yapacağım bariz parantez içi. Ama bunu yapıp da şunların aynısını yazma tekrardan. İlk adımda bakın nereler yapabiliyoruz. İlk adımda şurayı yapabiliyorum, burayı yapabiliyorum, burayı yapabiliyorum. O zaman hepsini bitirip öyle yazıyorum. Eksi üç dedim çarpı dört eksi altı eksi iki artı on bölü beşten iki geldi. Bölü çizgimi çektim, yirmi sekiz bölü yediden de dört geldi, eşittir. Eksi üç ile eksi ikiyi çarptığımda önce işaretli sloganımız, önce işaret, eksi eksinin çarpımı artı altı artı iki bölü dört, sekiz bölü dörtten cevabı iki olarak bulurum. Yine aynı mantık. İlk adımda bakın neler yapabiliyorum. Mesela şurayı yapabiliyorum. Şurayı yapabiliyorum. Bir de şurayı. İlk adımda onları yapalım. Onları bir işin içinden çıkaralım. iki artı iki kere üç altı artı otuz üç bölü on birden üç geldi. Çarpı eksi iki bölü çizgimi çektim. altmış beş bölü beşten yanlış hesaplamıyorsak on üç geldi. Eksi yedi eşittir. E şimdi artık ne yapacağız? Mesela şunlar bağımsız. Bunları topla. Bunları topla bak. Mesela bununla bu bağımlı ama. Şu çarpmayı yap. Mesela şunlar bağımsız. Bunları topladığımda sekiz kaç yaptı? on bir. Şöyle yazayım. on bir eksi, hatta eksi de değil. Ek. Şöyle yapalım bakın. Ee, parantez var. Yani aslında şurası böyle oluyor ama kafa karışıklığı olmasın diye çözümü değiştiriyorum bakın. Şöyle yapıyorum. iki artı altı sekiz yaptı. Artı üç eksi sekizden eksi beş geldi. Burası eksi iki bölü on üçten de yedi çıktı altı. iki kere beş on, bir de sekiz var. on sekiz bölü altıdan cevabı üç buldum. Diğer türlü de çıkıyordu ama biraz kafa karışıyordu. Şimdi burada ilk adımda yapabileceklerim. Şurada bir parantez var. Burada içini yaparım. Şurayı yaparım. Şuradaki bölmeyi yaparım. O zaman parantez açtım. on dedim. sekiz çarpı ikiden on altı ama eksi on altı çarpı kırk bölü sekiz beştir. beş artı iki bölü yirmi sekiz bölü eksi yedi artının eksiye bölümünden sonuç eksidir. Eksi dört artı on sekiz. on eksi on altı eksi altı çarpı beş artı iki yedi bölü eksi dört ile de on sekizi toplarsam on dört yaptı. Gidip hemen şunla şunu çarpma. Sadeleştirmeleri gör. Bak yedi ile on dört bunlar birbirinin katı olan sayılar. yediye böldüm bir, yediye böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm üç. Ama şuradaki eksiyi unutma. Eksi üç.
Geldim sağ taraftaki dokuzuncu soruya. Şimdi de burada da bakıyorum ilk adımla neler yapabilirim. Önce burayı, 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 ilk adımda burayı. üç çarpı dedim, bakın yavaş yavaş yapıyorum. Normal parantezimi açtım. on beş bölü üçten beş geldi. beş eksi on bir eksi otuz iki bölü sekizden de dört geldi. dört artı on. Köşeli parantezi açtım. Bölü çizgimi çektim. yüz beş bölü on beşten de kaç gelir arkadaşlar? yedi çarpı on beş yüz beş olduğu için yedi gelir. yedi eksi üç eşittir. Mesela şurada artık baktığımda burası normal toplama çıkarma. Ama şu eksi işi bozuyor. Bu eksi parantezin dışında olduğu için hem bunu etkiliyor hem bunu etkiliyor. O zaman şöyle yapıyorum. Karıştırmamak için üç çarpı dedim. Normal parantez açtım. beş eksi on birden eksi altı geldi. Eksi dört eksi on oldu burası. O zaman eksi on dört oldu. Bölü yediden de üç çıktı dört. üç çarpı eksi altı eksi on dört daha eksi yirmi yapar. Bölü dört. dörde böldüm bir, dörde böldüm eksi beşten. üçte de eksi on beşi çarp, pardon eksi beşi çarparsam eksi on beş cevabını bulurum. İlk adımda yapabileceklerim parantez içindeki şurayı hallederim. Şuradaki toplamayı hallederim. Şuradaki çarpmayı hallederim. Ne kadar uzun olursa olsun sayı sırasıyla ve sistemli yaparsan hiçbir şekilde hata yapmazsın. Eksi yedi çarpı dedim. üç kere dört on iki. Bazı arkadaşlar hemen şunu yapabilir. on iki eksi yediden beş. Şuraya beşi yazabilir. Ama ben şu anlık onu yapmıyorum. Kafalar karışmasın. on iki eksi yedi artı. Eksi bir ile eksi dördün toplamından eksi beş geldi. Bölü çizgimi çektim. yirmi üç eksi üç çarpı beşten on beş geldi. Eşittir. Şimdi on iki eksi yedi beş. Eksi yedi ile beşi çarparsam eksi otuz beş yapar. Artı ile eksinin çarpımı eksi eksi beş bölü yirmi üçten de on beş çıkarsa sekiz kalır. Eşittir dedim. Eksi otuz beş eksi beş daha eksi kırk yapar. Bölü sekizden sekize böldüm bir, sekize böldüm beş ama önündeki eksiyle eksi beş. İlk adımda yapabileceklerimi yine kırmızıyla gösteriyorum. İlk adımda hemen şunları yaparım. Şunu yaparım. Bir de bunu yaparım. yüzü yirmiye böldüm. Yani şunu demek istiyor. yüz bölü yirmi. Sıfırlar gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş. beş artı beş bölü yirmi bir aynen yazıyorum. iki kere sekiz on altı. Bölü çizgimi çektim. altı bölü on iki bölü altı iki artı bir eşittir. beş artı beş on yapar. Bölü yirmi birden on altı çıktı beş bölü altı bölü üç eşittir. on bölü beşten iki geldi. altı bölü üçten iki geldi. Aynı iki sayı birbirine bölünürse sonuç bir çıkar.
Geldik yeni testin ilk sorusuna. Hemen zaten dikkatimi çekiyor. Şu dört bölü iki, sadece bunu yapabiliyorum şu an. Aslında bunlar da bağımsız. Bunları da hemen işleme sokabilirsin. Yani bakın ben şu ifadeyi şöyle yazıyorum bakın. Hatta iki noktayla kaybediyorum dört bölü ikiyi. Artı on bir eksi yirmi dört diye yazdım. E burada yapabileceklerim şurayı dört bölü ikiden iki yaparım. on bir eksi yirmi dörtten de eksi on üçü yazarım. iki eksi on üçten eksi on biri bulurum. Yani ilk etapta hemen şuna kilitlenmeyin. Ha, bunu yapayım, bunları aynen yazayım. Yani şöyle. Eksi yirmi dört artı iki artı on bir. Hemen şunları da erit arata. Hemen eksi on üç artı ikiyi yaz. Eksi on biri bul, işaretle. Mesela burada birinci olarak hem bunu hem bunu yapabilirim. Aman sakın sakın bununla bunu işleme sokma. İşlem önceliği çok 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 önemli. dört artı dört dediğim şey bunu yazdım. dört çarpı dörtten on altı eksi dört bölü dörtten bir geldi. dört on altı daha yirmi. yirmiden de bir çıkarsa on dokuz cevabını buldum. Şimdi bir tane yeni nesil tarzı bir soru. Şöyle soruyu büyütüyorum. Hatta bu şekilde çözebiliriz. Sıkıntı yok. Yeni nesil tarz diyebileceğimiz bir soru. Şimdi soruyu okumaya başlıyorum. Aşağıda verilen şekilde karelerden biri seçilip kareler arasında verilen işlemler ok yönde uygulanarak tüm sayılar bir kez kullanıldıktan sonra işlem sonlandırılıyor. Örneğin eksi on ikiden başlayınca burada ne yapmış? ikiye bölmüş. Daha sonra eksi beşle toplamış falan filan yapmış. Şimdi şurayı siliyorum kafa karışmasın diye. Şöyle yaptım. Eksi beş yazılı kareden başlandığında sonuç kaç olur diyor. Ne diyor? Eksi beş ile altıyı çarp. Eksi otuz. Eksi on ikiyi çıkar diyor. Bir de on ikinin önünde eksi var. Yani otuz artı on ikiden eksi otuz. Eksi on sekiz. ikiye böl diyor. Eksi dokuz. A seçeneği. Güzel bir yeni nesil işlem önceliği sorusu. Geldik yine yeni nesil olan bir işlem önceliği sorusuna. Aşağıda şekil birde açık özdeş üç gözlüğün uç uca eklenmesiyle uzunlukları toplamı elli dört santimmiş. Bakın uç uca eklenmiş elli dört santim demiş. Ve bir açık gözlüğün uzunluğunu kapalı olan özdeş altı gözlüğün uzunluğu toplamına eşit olduğu verilmiş. Tamam. Buna göre şekil ikide gösterildiği gibi bir açık ve bir kapalı şeklin uzunluğu kaç santim olur diyor. Şimdi üç tane açık olan elli dört ise elli dördü ben üçe bölerim. Demek ki bir tane açık olan on sekiz.
E bir tane açık olan on sekiz, altı tane kapalıya eşit değil mi? altı kaçtı? altı taneydi. altı çarpı ne on sekiz yapar? üç. Demek ki her kapalı da üç. Bakın on sekiz açık, üç de kapalı. O zaman oluşan şeklin kaç uzunluğu olur diyor. on sekiz ile üçü topladım. yirmi bir cevabını buldum. Burada bir açık bir de kapalı var. A eksi B farkı kaçtır diyor. Önce A'yı buluyorum. Önce şuradaki işlemi yapıyorum. Eksi artı sayıya bölünüyor. Eksi olacak. Yani yirmi dört bölü üçten sekiz ama eksi sekizden buradan dört buldum. Eksi üçte dördü çarptım. Eksi on iki geldi. Topladım. Eksi on dört geldi. A eksi B farkı kaçtır diyor. dört eksi eksi on dört. Buraya dikkat. Eksi eksiyi çarptım artı. dört artı on dörtten cevabı on sekiz buldum. Geldik altıncı soruya. Şimdi burada yapabileceklerim birinci olarak şurayı yaparım. Bir de şurayı yaparım. Bunlar da bağımsız, bunları toplarım. Hatta direkt topladım. yüz yirmi eksi parantez açtım. Eksi dört çarpı ikiden orası eksi sekiz geldi. Artı üç çarpı eksi beşten, hatta şu artıyı siliyorum. Orası eksi on beş geldi. yüz yirmi eksi burası eksi yirmi üç yaptı. Eksi eksinin çarpımı artından yüz yirmi artı yirmi üçten yüz kırk üç cevabını bulurum. Kalınlıkları aynı olan altı kitap üst üste konulduğunda yükseklikleri yirmi dört santim. E kalınlıkları aynı kitap olduğu için ben yirmi dördü altıya bölerim. Demek ki her bir kitabın uzunluğu dört. Alttan üçüncü sırada olan yeşil kitap yerinden alınarak diğer kitapların üstüne konulduğunda kitabın A köşesinin yerden yüksekliği eski konumuna göre kaç santim kayar diyor. He, bakın. Yani şurayı soruyor bana aslında. Kaç santim kayıyor? Buradan buraya. Burası dörttü bir tanesi. Şimdi bir saniye. dört şura oldu. Köşesi şuraydı. üç kere kayma işlemi oluyor. üç çarpı dörtten on ikiyi bulurum. Evet, şimdi sırayla yapacağız. Eksi ile eksiyi çarptım artı. Yani aslında orası artık eksi on iki artı altı oldu. Bölü altı kere beş otuz eksi yirmi yedi. Biraz uzun yazacağız. Sıkıntı yok. yirmi iki eksi on sekiz bölü ikiden de dokuzu buldum. Bölü üç kere altı on sekiz eksi beş eşittir. Eksi on iki artı altı da eksi altı yaptı. otuz eksi yirmi ikiden üç geldi. Eksi yirmi iki eksi dokuzdan on üçü buldum. on sekiz eksi beş de on üçtür. Eksi altıyı üçe böldüm. Eksi iki, on üç on üçe böldüm. Eksi birden cevap eksi üç olarak karşıma çıktı.
Evet, bir tane daha yeni nesil bir soru. Önce şöyle yapıyorum, sonra soruyu büyüteceğim. Harfler biraz ufaklaşmış durumda. Hemen soruyu büyütüyorum. Aşağıda verilen şekilde ilk ve son delikleri aynı hizada olan iki flütten. Ne diyor? İlk ve son delikleri aynı hizada. Doğru. Birine dokuz santim, diğerine on iki santim aralıklarla delikler açılmış. Tamam. Her iki flütte de ilk ve son delikler arasındaki mesafe yetmiş iki santim olduğuna göre iki flütte toplam kaç delik açılmış? Yani bana diyor ki şurası yetmiş iki. E burası da yetmiş iki. E dokuz dokuz açıyoruz. Şimdi burada ama şuna dikkat edelim. yetmiş iki bölü dokuzdan sekiz olabilir mi? Ya da yetmiş iki bölü on ikiden altı olabilir mi? Örneğin dokuz dokuz açtım. on sekiz santim mesela. on sekiz bölü dokuzdan iki. iki sonucunu buldum ama bakın burada üç tane delik açtım. Demek ki sekiz cevabını buluyorsam buna bir ekleyeceğim. Çünkü başa ve sona da delik açılıyor. Artı birler ekliyorum. altı artı birden yedi. dokuzda yediyi topladım. on altı cevabını buldum. Eğer ki böyle büyük olarak göremiyorsan ne olduğunu ufak bir örnek ver kendine şurada. Olayı net olarak görüyoruz. Sembolleri farklı birer işlemi temsil etmektedir. Buna göre işte bunlar nedir diyor. Şimdi bariz gözüküyor bakın. Şimdi sekiz ile beşe bir şey yapacağım. Şuna yakın bir şey gelecek. Direkt aklıma şu geldi benim. Ben bunları toplarım kırk olur. Bunları da çarparım. Şimdi on iki ile iki, dokuz ile üç. Ne yapsak ne yapsak. Bunu bölerim on iki bölü ikiye altı olur. Bundan da çıkarırım. Burası da altı olur. Demek ki benim bu işlemim artı, yıldızım çarpı, üçgenim bölü, bu da eksi. Yani artı çarpı bölü eksi. Artı çarpı bölü eksi nerede var? E seçeneği. Herhalde bu işlem önceliğiyle alakalı artık son testimiz. Ondan sonra artık harfli ifadelere geçiş yapacağız. Yukarıda eşitliğin doğru olabilmesi için hangi işlem parantez içine alınmalıdır diyor. Güzel bir soru. Ee, şimdi bakın. Hangi işlem parantez içine alınmalıdır diyor. Ve sonuç dört çıkacak. Şimdi on iki bölü altıdan bir kere iki gelecek. Ee, iki kere üç altıdan altı gelecek. altı eksi beşten bir gelecek. Bayağı büyük sayılar. Acaba ne yapabilirim? Beni ne kurtarabilir burada? Mesela şöyle yapsak.
Şunu alsam paranteze. Burası on sekiz yaptı. on sekiz bölü altı üç artı iki kere üç altı eksi beşten üç artı birden dört cevabını buldum. Şıklardan da gidebilirdin ama direkt şu benim gözüme çarptı. Çünkü şunu şöyle aldığımda sayılar bayağı küçülüyor. Geldik ikinci soruya. Şöyle soruyu önce tam manasıyla gösteriyorum. Ondan sonra soruyu büyütüyorum. Soruma baktığımda aşağıdaki kesme standına konulmuş iki tahta parçası beşer santimetrelik eş uzunluklar parçalara bölünmüş. Hikayesi böyle. Ama diyor arta kalan kısımlar da bir parça kabul edilecek. Örneğin kırk dört santim. Mesela kırk desem ben beşe bölsem buradan sekiz parça gelecek. Bir de dört santimlik parça dokuz parça. otuz altı santim mesela otuz beş bölü beş desek yedi parça gelecek. Ama bir de bir parça yani bir santimlik parça artacak. Buradan da sekiz gelecek. sekiz artı dokuzdan on yedi cevabını bulurum. Şimdi geldik üçüncü soruya. Aşağıda verilen panjurun yanında bulunan yeşil tuşa basıldığında panjur saniyede üç santim yukarı çıkmakta. Kırmızı tuşa basıldığında panjur saniyede iki santim aşağı inmekte. Yani yukarı çıkarken daha hızlı. Panjurun zemine uzaklığı yukarıda verildiğine göre yeşil tuşa yirmi saniye, ardından kırmızı tuşa on beş saniye basıldığında panjurun zemine uzaklığı kaç santim olur diyor. Şimdi yeşil tuşa basıldığında panjur saniyede üç santim. Şimdi tuşa yirmi saniye basıldığında diyor. yirmi saniye basıldığında o zaman kaç santim yukarı çıkacak? altmış santim yukarı çıkacak. Zaten otuz santim mesafe vardı. doksan oldu. Ee, kırmızı tuşa on beş saniye basıldığında iki santim aşağı iniyor. O zaman otuz santim aşağı inecek. doksandan otuzu çıkardık. altmış cevabını bulduk. Eşitliğindeki farklı semboller toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerinden farklı birer tanesini temsil ettiğine göre işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada artık biraz sizin pratik zekanıza ihtiyacınız var. Yani bu eşitlik nasıl sağlanır ben hemen görüyorum. Yani diyorum ki ben bunları çarparım iki kere altı on ikiden, e bununla da toplarım, bu kadar yani. O zaman bu çarpmaymış, bu toplamaymış. İşlem önceliğine göre üç kere dört on iki artı iki ile topladığımda on dört cevabını buldum. Evet, geldik beşinci soruya. Şöyle şıkları da gösterelim.
Şekil birde şarj edilebilir farklı iki marka pilin doluluk oranları verilmiş. Mesela şunun doluluk oranı üç böl, yani bir bölü üç, bununkisi iki bölü beş. Bu piller şekil birdeki doluluk oranında iken şekil ikideki gibi eş kapasiteli şarj bölmelerine takılmış ve her biri pil dolana kadar pillerin şarjda kalma süreleri saniye cinsinden pillerin üstündeki sayaçta verilmiş. Süre yirmi dört saniye, süre otuz altı saniye. Yani iki parçası yirmi dört saniyede doluyorsa o zaman bunlar on iki saniyede doluyor. İki parçası otuz altı saniyede, bunlar on sekiz saniyede doluyor. Buna göre tamamen boş bir mavi ve tamamen boş bir sarı pilin ayrı ayrı bu şarj aletlerine takılırsa diyor kaç saniyede dolar? Ayrı ayrı takılırsa bu on sekiz çarpı üçten elli dört saniyede dolar. Bu da beş çarpı on ikiden altmış saniyede dolar. Bunları toplarsam yüz on dört saniyede dolduklarını bulurum. Evet, şimdi ilk adımda neler yapabiliriz? Bakın şunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. İlk adımda bunları yapıyorum. Eksi beş çarpı altı eksi, eksi üç çarpı beşten eksi on beş geldi. Artı iki çarpı on sekiz bölü üçten altı geldi. Eksi dört. Bölü çizgimi çektim. yüz on bölü elli beş tamamıyla iki katı olan bir sayı. O zaman oraya iki yazıyorum. Artı beş eşittir. Şimdi ne yapabilirim? altı eksi on beşten kaç gelir orası? Eksi dokuz gelir. Eksi on beşe de eksi dokuzu çarparsam kırk beş cevabını bulurum. Artı altıdan dört çıktı iki. iki ile iki dördü çarptım. dört bölü. iki ile beşi topladım yedi. kırk beş ile dördü topladım. kırk dokuz bölü yediden yedi cevabını buldum, işaretledim. Yukarıda verilen işlemi Ali işlem önceliğine dikkat ederek doğru çözüyor ve sonucu A buluyor. Buse ise işlem önceliğine dikkat etmeden soldan sağa doğru yapıyor ve B buluyor. A artı B toplamı kaçtır? Şimdi A dediğim şey doğru olan işlem önceliğine göre, yani dört çarpı eksi ikiden eksi sekiz, eksi sekiz ile eksi yirmi dördü toplarsam eksi otuz iki olur. Şimdi burayı siliyorum. Şimdi işlem önceliğine dikkat etmiyorum. Eksi yirmi dört ile eksi dört artı dördü topladım. Eksi yirmi çarpı eksi ikiden B'yi de kırk buldum. Bana A artı B toplamını soruyor. kırk eksi otuz ikiden sekiz cevabını bulurum. Geldik artık işlem önceliğinin son sorusuna. Şöyle bir uzaklaştırayım. Şıkları görün arkadaşlar. Şimdi soruyu biraz yakınlaştırıyorum.
Kenar uzunlukları sırasıyla dört ve dokuz santim olan mavi ve kırmızı ambalajlı kare tabanlı prizma şeklindeki çikolatalar aynı kalınlıktadır diyor. Şimdi sırasıyla dört ve dokuz olan mavi, yani mavininki dört, kırmızınınki dokuz. Bu çikolataların tabanı kare olan prizma biçimindeki bir çikolata kutusuna yatay olarak dizilecekmiş. Tamam. Ee, çikolatalar alt sırada kırmızı, üst sırada mavi çikolata olacak şekilde yatay olarak iki kat dizildiğinde kenar uzunluğu otuz altı santim olan kutu boşluksuz dolmaktadır. Buna göre bu kutu şekildeki gibi doldurulduğunda içine kaç adet çikolata sığar? Şimdi burası otuz altı, burası otuz altı. Evet. E bu dokuz. E burası da dokuz o zaman. Yani dört tane sığar. Buraya da dört tane sığar. Şöyle dört kere dörtten kırmızılar on altı. dört, otuz altı bölü dört. O da dokuzdur. dokuz bölü dokuzdan seksen birdir. on altı ile seksen biri toplarım. doksan yedi cevabını çok rahat bulurum. Bu videoyla işlem önceliği konumuz bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste hemen gösterelim şöyle. Harfli ifadelere başlıyoruz. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.